Biliyor musun? Bazen akşam eve gelip şu telefonu, elimdeki bu iPhone 14'ü masaya bıraktığımda kendime şu soruyu soruyorum. Biz gerçekten her sene yeni bir teknoloji mi satın alıyoruz? Yoksa sadece yeni hissenin kendisine mi para veriyoruz? Senin de başına gelmiştir. Büyük bir lansman günü gelir, ekranın karşısına geçeriz, ışıklar yanar, alkışlar kopar. Ama sunum bittiğinde o binlerce liralık cihaz tanıtıldığında üzerimize garip bir boşluk çöker. Ben zaten bunu kullanmıyor muydum deriz. İşte bugün benim de içine düştüğüm, belki senin de şu an elindeki telefonla yaşadığın o döngünün adını koyalım istiyorum.
Big boy pants, my pockets is thick. Got a big D chain, ain't straight from my hip. Got a big boy bag, got a big boy drip. Make a little girl sad, 'cause a big boy rich.
Biz buna çift yıl sendromu diyoruz. Gel, neden bazı yıllar parayı cebimize tutmamız gerektiğini, markaların o yeni maskesi altında bize neler sunduğunu bu iPhone üzerinden biraz dertleşerek çözelim. S takısının dürüstlüğü. Aslında her şey çok daha dürüst bir yerden başlamıştı. Hatırlarsan Apple yıllar önce bu işi S serileriyle, yani o meşhur iPhone 4S, 5S, 6S dönemleriyle başlattığında bize bir söz vermişti. Bir yıl tasarım değiştirirdi. Dünyayı yerinden oynatırdı. Ertesi yıl ise o tasarımın içini cilalardı. Biz ne alacağımızı bilirdik. En azından dürüst bir ticaretti bu. Fakat zamanla bir şeyler değişti. Şirketler artık o S takısını kullanmaktan, yani bu sene sadece iyileştirme yaptık demekten çekinmeye başladılar. Çünkü S demek pazarlama dilinde devrim yapamadık demekti. Onun yerine hiçbir şey değiştirmeden sadece ismin yanındaki sayıyı büyütmenin sanki her sene dünyayı yeniden keşfediyormuş gibi davranmanın daha çok sattığını fark ettiler. İşte benim de elimde tuttuğum bu iPhone 14 o dürüstlük çizgisinin tamamen kırıldığı, aslında bir 13S olması gerekirken bize yeni bir nesil gibi sunulan o kırılma noktasının tam merkezinde duruyor. Gel şu elimdeki telefona biraz daha yakından bakalım. iPhone 13'ten bu cihaza geçtiğimizde biz gerçekten neyi değiştirdik? Aynı ekran panelini tuttuk, aynı kasayı kullandık. Hatta teknoloji tarihinde eşine az rastlanır bir cesaretle ya da kurnazlıkla diyelim, bir önceki yılın işlemcisini bile aynen devraldık. Grafik birimine sadece küçük bir dokunuş yaptık ve adına yeni dedik. İşte bu noktada kendimizi sorgulamaya başlıyoruz. Biz neden her sene o kutuyu açmak için bu kadar can atıyoruz? Çünkü teknoloji devleri bizim her sene o ilk günkü heyecanı duymamızı istiyor. Ama gerçek şu, teknoloji her sene devrim yapamaz. Fizik kuralları, çip üretim süreçleri, ekran teknolojileri her 12 ayda bir dünyayı yeniden keşfetmemize izin vermez. Bu yüzden markalar bir devrim yapar. Ertesi yıl ise sadece o devrimi pazarlar. İşte iPhone 14 o boş geçen, sadece takvim dolsun diye üretilen çift yılların en büyük temsilcisi. Tabi bu sadece Apple'ın yaptığı bir şey de değil. Bugün Galaxy S serisinden tutun da diğer tüm dev markalara kadar aslında hepimiz aynı makyajlı model döngüsünün içinden geçiyoruz. Bir yıl kamera sensörü büyür, dünyalar değişir. Ertesi yıl ise sadece o sensörün yazılımını optimize edip bize yepyeni bir deneyim diye satarlar. Peki biz neden bu tuzağa bu kadar kolay düşüyoruz? Belki de o güncel kalma hırsı, belki de masaya koyduğumuzda o sayının bir üst model olduğunu bilmenin verdiği o sahte tatmin. Ama dürüst olalım. Cebimizden çıkan o devasa farklarla hayatımıza gerçekten neyi iyileştirdik? Eğer iPhone 13'ten 14'e geçtiysek aslında sadece ismine para vermiş olduk. Hayatımızdaki o milisaniyelik hız farkını gerçekten hissettik mi? Çoğu zaman hayır. Biz sadece o yılın boş geçmediğine ikna edilmek istedik. İşte çift yıl sendromunu bilmek aslında paramızı ve emeğimizi nasıl yönetmemiz gerektiğini de bize öğretiyor.
Eğer bir markanın yeni modelini gördüğünde bu aynısı diyorsan o hissini sakın küçümseme. O senin sağduyunun markanın milyon dolarlık pazarlama bütçesine verdiği bir savaş aslında. Biz bu videoyu şu an iPhone 14 üzerinden çekiyoruz ama bu her cihaz için geçerli. Elimizdeki cihazın hala çok güçlü olduğunu, sadece bir yazılım güncellemesiyle o eskilik hissinin silinebileceğini hatırlamalıyız. Markaların bizi her sene mağazaya koşturmasına izin vermeden teknolojiyi gerçekten ihtiyacımız olduğu için mi yoksa sadece yeni olduğu için mi istediğimizi sorgulamalıyız. Sonuçta aslında bu bir oyun ve biz bu oyun kurallarını bilmezsek her sene o hayal kırıklığını yaşamaya mahkum kalırız. Ben bu iPhone 14'ü hala seviyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kötü bir telefon olduğu için değil. Sadece gereksiz olduğu için bu kadar sert eleştiriyoruz. Çünkü biz cebimizdeki paranın karşılığında gerçek bir yenilik hak ediyoruz. Sizin de elinize aldığınızda ya ben buna neden bu kadar para verdim? Eskisiyle aynı ki bu dediğiniz o anı gerçekten merak ediyorum. Senin çift yıl sendromu kurbanın, senin o büyük hayal kırıklığın hangi telefon modeliydi? Gel aşağıda o samimi ortamımızda yorumlarda bunu dertleşelim. Bu videoyu buraya kadar izlediysen zaten sen de o her sene telefon değiştirmeliyim baskısından sıkılmışsın demektir. Bir sonraki videoda görüşürüz.